1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi millet iradesinin temsil yeridir. Türk milleti bugün egemenliğini ilan etmiştir. Bağımsızlığımızı tüm dünyaya haykırdığımız gündür bugün. Atatürk bugünü 1924 yılında bayram olarak ilan etti. Atatürk 23 Nisan'ı 1929'da çocuklara armağan etti. Çocuklarına bayram Çocuklar milletimizin geleceğiydi. Bizler bugünün küçükleri, yarının büyükleriyiz. Cumhuriyetin sahibi de bekçileri de biziz. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında sönmez bir ateş yandı. Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların evlerin yüzü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. <laughs> güvenli umut. Dünyanın tüm çocukları yurdumuza koşuyor. Türkiye çocuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Bugün büyük bayramım. Bugün 23 Nisan. Bugün bana en büyük adına. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun. Adı şehitlerimize ve kahraman gazilerimize rahmet biliyorum. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Parlamenter demokrasimiz ve cumhuriyetimiz daim olsun. Ulusal egemenliğimizin 100. yılında. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Söz verdiğimiz gibi fikri ür, vicdanı ür ve irfanı ür nesiller yetiştirmek için buradayız.